Selamünaleyküm dostlar. Hiç bekletmiyorum. Konuğumuza geçiyorum. Eyçek. Ve neredeyiz arkadaşlar? Bu haftaki konuğumuz çocuklar duymasın Havuç. Furkan kardeşimin yanındayız. Royal Motors'tayız.
Recep'im hoş geldin.
Hoş bulduk.
Giydirdi bize yeleği. Diyor ki piyasada herkesi Mir Motors yapacağım.
Furkan çok eski dostum. Bu hafta araçlarımı onunla tanıtacağım inşallah. Yer neresiydi?
İstanbul Ümraniye Adem Yavuz Mahallesi.
Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Onlarda da çok uygun araçlar var.
Çıkın çıkın gelin.
Şimdi geçelim dükkana. İşi falan nasıl kanka?
Güzel abi. İnce arabayı biliyorsun Recep. Vallahi billahi.
Eyvallah.
Şanzıman mekanik harbi çok iyiymiş Recep.
Güzel ya, ön takım ön takım fısır fısır.
Recep bunun fiyat ne istiyor bunu?
Bak en düşük 489 lira bir tane var. 505 binde. Sonraki 510 lira. Emsal sayalım.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Kim geldi? Royal Motors Furkan Eyçek.
Bugün Recep'in tezgahındayız. Benim mavi boncuğumu yaktık. Bugün de Ford'u yakacağım. Yolda baktım güzel araba.
Arabayı size özet geçiyorum. 2012 model Ford Mondeo arkadaşlar. Otomatik, kesinlikle ağır pert kaydı yok. Motor, mekanik, şanzıman kefil benim. Tavanda boya yok. Türkiye'de de emsal yok. Bir şurada şöyle bir ayıbı var. Onun dışında herhangi bir sorunu yok. Ne olsun bize? 525 liraya en düşük.
479'da.
479 lira birincisine hayırlı olsun diyorum.
469. Yine 10 daha düştüm. 69 olsun Recep. Kırma, kırma.
Tamam, 469 Royal Motors'un hatırı.
Vergisi.